Of of. Sevgili kardeşlerim, Dale'yi bilmeyen bizden değildir. Kesin soru mu? Kesin soru mu? Materyalde 4 sorunun bir Allah'ın izniyle Dale mi? Arkadaşlar bunu ben sizin kafanıza kazıyacağım sınava kadar. Zaten kazımışımdır yıl boyu. İlk üçün özelliği neydi? İlk üçün özelliği neydi? Kendi kendine. Kendi kendine. 4'ten itibaren ne oluyordu? Başkalarının yardımı mı? Başkalarının yardımı başlıyor. Peki ilk altının özelliği neydi? İlk altı farz. İlk altı farz. Herkes bilmek zorunda. Bütün duyu organları mı? Bütün duyu organları. Zaten yukarıya doğru gittikçe duyu organı sayısı azalıyor muydu? Evet. Peki bu ilk altıyı sayalım mı? Hadi. En altta zaten şekilleri mevcut. En altta doğrudan doğruya. Model numune, drama. Ben yazmıyorum, siz biliyorsunuz veya yazarsınız. Doğrudan doğruya model numune, drama. İlk üç kendi kendine ve en etkili öğrenmeler. 4 gösteri, 5 gezi, 6 sergi. Arkadaşlar bu ilk altıyı bilmek zorundasınız farz. Doğrudan doğruya model numune, drama, gösteri, gezi, sergi. Doğrudan doğruya model numune, drama, gösteri, gezi, sergi. Bunu tespih çeker gibi her gün söyleyin sevgili arkadaşlar. Okey? Doğrudan doğruya model numune, drama. Arkadaşlar önünüzde benim PDF'ler var mı? 80, beklenen 80 sorunun çıktısını aldınız mı? Bazı arkadaşlarımıza hafif sitem edebilir miyim? Arkadaşlar bu her yerde yok mu bunun görseli? Benim PDF'yi de aldıysanız orada da var materyal kısmına bakın Dale kocaman. Siz burada bunu yazmaya kalkmayın sevgili arkadaşlar. Siz burada bu her benden duyduğunuz her şeyi yazarsanız yetişemezsiniz. Bunu benim PDF'den de takip edebilirsiniz. Sayfa 11'deymiş. Bakın Fatma Hocam yardımcı oluyor. Sayfa 11 açın. PDF'den benim beklenen 80 soru orada Dale var zaten. Sen şimdi benimle beraber beni dinle, mantığını anla. Yoksa benden çıkan her şeyi yazamazsın. Evet, doğrudan doğruya. Model numune, drama, gösteri, gezi, sergi. İlk altı neymiş? Bütün duyu organları. İlk üç neymiş? Kendi kendine. Yukarı doğru gittikçe ne oluyor? Yukarı doğru gittikçe ne oluyor? Duyu organı sayısı azalıyor. Kendi kendine öğrenme azalıyor. Somutluk, basitlik, açıklık, her şey azalıyor. Aşağılar güzel, çocuğa faydalı. Ama yukarı gittikçe bir şey artıyor. Ne artıyor? Ekonomiklik artıyor. Buraya dikkat edin, ÖSYM buradan bir hinlik yapabilir. Çünkü aşağıdakiler çok güzel ama çok zahmetli. Çok, hani ekonomiklik ilkesi neydi? Zaman, emek, maliyet açısından en pratik olanıydı değil mi? Aşağıdakiler çok zaman alıcı, çok çok faydalı ama ekonomik değil. Yukarı doğru gittikçe ekonomiklik artıyor. Bunu da lütfen unutmayın. Peki bir öğretmen bütün duyu organlarını kullanabileceği, bütün duyu organı, peki gerisini sayalım mı? Bir kere de hani bir kere sayalım mı yukarıyı? Ne olur ne olmaz gelin. 6'ya kadar saydık. Sonra ne var? TV var, televizyon var. Sonra hareketli resim var. Sonra radyo plak şerit var. Sonra görsel semboller var. Sonra sözel semboller var. Yukarıyı pek sormuyor seni. Okey. Bütün duyu organları, şunu okumazsan uçarsın. Bütün duyu organı. Bütün duyu organı deyince neyi kastetti ilk? 6'yı. Demode Gamze Galatasaraylı'yı kastetti. Doğru mu? Peki bütün duyu organlarına hitap edeceği bir etkinlik yapıp daha soyutunu soruyor. İlk altının soyutunu soruyor. Bunu okumazsak uçarız Allah korusun. Doğrudan doğruya. Model numune, drama, gösteri, gezi, sergi. Bütün duyu organları en yukarıdaki ne oluyor? Ne oluyor? Sergi. Gösteri diyor bir tanesi. Allah'a havale ettim.
Kilise gösteri olur mu hocam? İlk altının en yukarısı. Okey. Sergi anladık mı sevgili arkadaşlarım? Şu bütün duyu organlarını okumayıp da soyut yaparsanız uçarsınız. Anlaşıldı mı? Daha bununla çok karşılaşacağız Allah'ın izniyle.